Tayyip Bismillahirrahmanirrahim. Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Birinci olarak rahatsız etmiyorsunuz. Bilakis bizler bu kanalı sizlerin ilimlerini arttırmak, o ilimlerini arttırmak için sebep olmak ve bidatçı tuzaklarına düşmemek için nedir? Dikkat etmeniz için bu kanalları açtık. Yardımcı olmak için sizlere. Allah bizleri ve sizleri muvaffakat eylesin diyoruz. İkincisi olarak da arkadaşlar, barakallahu fikum. Evet, Allah'ın kitabından sonra, Kur'an-ı Kerim'den sonra bu dünyada en sahih olan kitaplar, en doğru kitaplar Buhari ve Müslim kitaplarıdır. Bu ümmet ki o hadislerin sahih olduğunu ittifak edip ancak bazı büyük hafızlar tarafından bazı tenkit edilen kitaplar, tenkit edilmiş hadislerin olduğunu söylemişlerdir. İkincisi olarak da bu gibi olayı yayan, bu ikinci olayda bu gibi olayları yayan, Buhari'de ve Müslim'de zayıf vardır diyen kişilerin çoğu ehli bidatçı, ehli sünneti yaralamak isteyen, şöhret peşinde, bidat peşinde, şehvet peşinde, şehvetinin ve hevalarının esiri olan kişilerdir diyoruz. Bu olaylara dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Üçüncüsü olarak da hiç şüphesiz ki Buhari ve Müslim'e tenkit konusunda tenkit eden kişiler Manavcı Mehmet, Maydanozcu Selahaddin veyahut da nedir? Tamirci Hasan değildir. Barakallahu fikum. Hayır. Onları tenkit eden bu ümmetin büyük alimleridir. Onları tenkit eden büyük ümmetin alimleridir ki Darakutni ve başkaları. Ve beşincisi olarak o tenkitler gerçekten yerini bulmuş mudur? Onların tenkitleri, alimlerin tenkitleri, büyük hafızların, alimlerin tenkitleri senet bakımındandır çoğu olarak. O hadislerin metin ve mana bakımından değildir. Senet, zincirleme, evet raviler tarafından tenkit edilmiştir. Onun için sizler her şeyden önce mustalah ilmini araştırmanız ve bilmeniz ve görmeniz ve ders almanız. Birisiyle ders almanız, internette değil, internette gezerek değil, birisiyle ders almanız gerekir ki bunları anlamanız için. Feledir. Evet, bir bazı hafızlar tarafından bir bazı nadir olan hadisler, nadir nadir olan hadisler büyük alimler tarafından tenkit edilmiştir konusunu söyleyebilirsiniz. Ama bu demek değil ki yani o tenkit edilse bile metinleri, o hadislerin cümleleri doğru değildir. Hayır, öyle bir şey yoktur. Bunları da iyi bir şekilde bilmeniz gerekir. Ve tenkit edilen hafızlar tarafından tenkit senetleri tenkit edilen, yani şöyle ravi, böyle ravi, şu ravi şöyle yaptı, böyle yaptı konusu nedir? Çoğu zaman Buhari ve Müslim'de sevaptır. Bu tenkit edenler çok azdır. Bunları da bu şekilde bilmeniz gerekir. Bu olaylara bu şekilde bakmanız gerekir. Barakallahu fikum.